Abi bu benim yaptığım musakkaya bayılır. Yani gider ayak yapmasaydım vallahi acısı içime çökerdi.
Eline sağlık ablacığım.
Yengesi bakma öyle onun burada dizi seyrettiğine. Memlekette olsa bir dakika oturmaz. Burası bir tatil onun için.
Otursun ablacığım, otursun. Ne zararı var yavrum benim.
Böyle bu yaşta otururlarsa bizim yaşımıza geldiklerinde hiç başa çıkamazlar. Zehra, sen Feriha'ya hiç iş göstermedin mi? Ben onun elini işe vurduğunu pek görmedim de.
Yo, çok beceriklidir benim Feriha'm.
Ya Zehra, burada yabancı kimse yok. Yani koca evine gittiği zaman eziyet çeker. Benim demem o.
Ablacığım, eziyet görecekse eli iş tutarken de görecek. Yani demem o ki, eziyet çektiren mutlaka bir sebebini bulur, yapacağını yapar yine.
Canı tatlı olana kuş tüyü iğneymiş.
Hatice abla sen beni bilirsin, benim canım acıdır. Öyle değil kuş tüyü, kör çivilere gelsem gıkım çıkmaz. Ama o sivri dil yok mu o sivri dil? İşte onu çeken bilir.
Ya seni de duyan bir eziyet, bir acı çektiğini zannedecek. Koca evine varıp da acı çekmeyen, eziyet çekmeyen mi var?
Öyle. Herkes çektiğini bilir. Hatice abla sen unutmuşsun. Ama ben unutmam. Gerçi sizin aile pek sever unutmayı. Ama ben unutmam. Ne toprağınıza gömdüğüm bebelerimi, ne on altısında döl tutmayan Zehra olduğumu, ne de kocamın arkasından yediğim gizli gizli dayakları unutmam. Ben unutmam. E şunları ıslayayım.
Ne bakıyorsun kız? Dön televizyonu seyret. Sen kendini biliyorsun. Sanki biz çekmedik eziyet. Hemen fotoğrafı güzel çerçeveletmiş. Feriha da resimlerine bakaydı ya, erkenden yattı.
Başı ağrıyormuş da ablacığım.
Ya anne ne kadar çirkin çıkmışım ya.
Aman kızım boş ver. Hiç olmazsa yüzün güleç.
Anam kadın gündüz benimle gece kızla uğraşıyor.
Bir şey mi söyledin hanım?
Yok Rıza, ne diyeceğim, ne diyeceğim.
Vallahi damada çok ayıp oldu. Çocuk bozuldu biraz. Yani bir kimse geldiği zaman bir güler yüz gösterilip bir hoş geldin denmez mi? Bir çay kahve içer misin diye sorulmaz mı?
Her şeyin bir zamanı var Hatice. Kız alışamadı daha.
Ah abim ah. Hepimiz geçtik bu yollardan. Ama darılmaca, gücenmece yok. Bak ben gördüğümü söylüyorum. Bizim kızın yüzü acık esik.
Vallahi Allah rahmet eylesin de babaannesine çekmiş herhalde. E ne ağası ablacığım, yani kusura bakmayın sizin ananız biraz çatık kaşlıydı. Sen de dersin ya, kan işte çekiyor, ne yapacaksın?
Ha, vallahi ben çok gücendim. Aa, ah anacığım, yattığın yerde yüzüne nurlar yağsın güzelim. Tamam yüzü acık asıktı ama yani kalbi onun bambık gibiydi, bambık gibiydi. E abi sen de bir şeyler söylesene.
Ben her zaman duasını okurum. Bütün ölmüşlerimize. Ben namazımı kılıp geleyim. Mehmet, sen de çöpe çıkıver oğlum.
Bana bak Zehra. Vallahi bu gece uyku uyuyamayacağım. Hiç aklımda yokken anamı düşürdün aklıma.
Allah gani gani rahmet eylesin inşallah.
Ah girecek güzel anam rüyama. Kızım, kızım. Benim yüzüm öyle asık mıydı diye soracak bana.
Bana yollarsın ablacığım. Allah'ım tövbe estağfurullah yarabbim. Çayı doldurayım abla, ister misin? Bak hele bak.
Gülsüm. Gülsüm. Ay ne oluyor ya? Ne var? Ben başkasını seviyorum. Ne? Delirdin mi kız? Gece gece bir daha söyle bakayım. Ben başkasını seviyorum. Başka birini. Çok seviyorum. Nereden çıktı şimdi bu?
Şimdi anlatacağım. Ya Feriha ne yaptın sen? Niye yalan söyledin? Niye ettin ya?
Bilmiyordum ki. Ben tanımıyordum bile ilk yalan ağzımdan çıktığında. Ne bileyim onu bu kadar çok seveceğim.
Ya Feriha bak bu böyle olmaz tamam mı? Sen git her şeyi anlat çocuğa tamam mı? Ötekine de at yüzü bitsin gitsin yani olmaz böyle.
Ay Gülsüm kolay mı? Ay diyelim her şeyi anlattım. Yalanları affetse bile beni böyle kabul edecek mi?
Feriha'm ya. Sen ondan eridin gittin bizim gözümüzün önünde. Bana bak ne olacak şimdi ne yapacağım peki?
Hiç. Babam hep der ya. Şuraya ne yazıldıysa o. Belki o yazıyı ben kendi ellerimle bozdum ama artık hiçbir şey yapmayacağım. O Halil'le evlensem bile o hep burada olacak.
Canım benim ya, canım benim. Feriha bak ağlama tamam mı? Bakacağız bir çaresine. Ağlama. Söz vallahi bakacağız ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.